Evet, Çiğli'nin değerli anneleri ve anne adayları, değerli kadınları, ablaları, kız kardeşlerim, herkesin alışagelmiş olduğu sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü dışında sizleri pek hatırlamayan bu ülkede biz Cumhuriyet Halk Partisi Belediye olarak şahsen ben bu görevde olduğum her gün, her dakika, her saniyede sizlerin yanında olmak benim birinci önceliğim olacak. Çiğli'de herkesin dışarıdan baktığında kadın değil erkek siyasetinin, erkek ekonomisinin, erkek üretim alanının egemen olduğu bu Çiğli'de kadınların önünü açmak bence benim için naif bir iş olacaktır. Yeter ki siz talep edin, biz belediye olarak kadınların sadece üretim ekonomisinde değil, siyasette, ticarette, esnafta, nerede nasıl pozisyon alması gerekiyorsa bu arkadaşınız, bu kardeşiniz, bu başkan evladınız sizin yanınızda olacak. Buradan size bir kere daha söz veriyorum. Bana ihtiyaç duyduğunuz her alanda yanınızda olacak. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun. Kadınlarımızı sadece sekiz Mart'ta değil, üç yüz altmış beş gün başımızın üstünde yeri olduğunu söyleyerek hayırlı ve uğurlu olsun diyorum.